Selimiye'nin silüetini geçen hiçbir bina yok. Yani bizim dönemimizde yapılmış eski binalar için yapacağımız bir şey yok. Ama biz iki bin on dörtte Mayıs ayında bir karar aldık. Bir plan notu ekledik. Dedik ki e, haç serbest olan bölgelerde, yani yükseklik sınırı olmayan bölgelerdeki o tarihte Edirne'nin yüzde altmışında yükseklik sınırı yoktu. Yükseklik sınırı olan bölgelerde yapılacak projeler önce avan proje olarak İmar Komisyonu'na sunulacak. İmar Komisyonu'nun uygun görmesi halinde uygulama projesi yapılacak. Buradaki amaç da Selimiye'nin ve şehrin tarihi silüetini korumak dedik. Ve bunu kararlılıkla uyguladık. Zaman içerisinde şehirdeki bütün e, yükseklik sınırı olmayan planları iptal ettik. Tüm şehre yükseklik sınırı belirledik. Selimiye'nin e, silüetine uygun bir şekilde. Şu anda iki bin on beş iki bin on altıdan beri yapılan bütün binalar, bütün binalar Selimiye'nin ve şehrin silüetini etkilemeyecek yüksekliğe sahip. E, bu bir. İkincisi, geçmişten e, gelenlere şu an için yapabileceğimiz bir şey yok. E, Selimiye'nin aksları var. Selimiye'nin görüldüğü akslar var. Bu akslarda bizim dönemimizde Selimiye'yi etkileyecek bir tane dahi ruhsat bulamazsınız.